Bak.
Evet.
Su var mı yanında?
Var arkadaşlar, bakın çok güzel bir masmavi damar bulduk.
Getir bakayım.
Mavi. Mavi kalsedon diyemiyorum. Opal ve kalsedon arasında bir taş. Çok mükemmel. Çok güzel mavi. Arkadaşlar bakın. Şu gördüğünüz taş. Mükemmel.
Az dur bakayım. Biraz geri çekilirsin. Buraya bir. Ha. Lan gitti mi buradan?
Ne gitti mi?
Taş.
Nereye gitti?
Üstünden kırıldı.
Arkadaşlar bu gördüğünüz taşın gramı 10 dolar. İşlenip işlemiş hali gramı 10 dolar bu taşın. Bu mavi kalsedon diye geçer. Aslında bu taş opal arasında bir taş. Opal ile kalsedon arasında bir taş. Çünkü opal bölgesinde çok kaliteli. Bu taşı Çin'den 10 TL'ye dünyaya, yani 10 dolara dünyaya pazarlanıyor ama ülkemizde dolu bakın.
Gel gel. Gel.
Evet. Bakın bakın arkadaşlar şu taşın kalitesine bakın. Çıkarken evet. Taşın çıkarılma anında canlı canlı görün. Bakın. Gördünüz mü? Şu taşın kalitesine bakın.
Şuna bak.
Evet. Çok mükemmel taşlar. Evet, mavi kalsedon diye geçer.
Abo altı daha kötü lan bunun.
Oo, çok güzel renk var. Çok çok manyak bir damar var orada. Acıyor. Allah Allah Allah. Şunları bir çıkarabilsek şuradan.
Aha gitti.
O kadar bereketli bir yer ki. Bakın mavi opaller. Yani kalsedon opal diyelim bunlara. Opalle kalsedon arası. Ve buradan geliyoruz. Bakın burada ne var. Evet. Açık yeşil. Limon yeşili diyelim ona. Hacı bu limon yeşili değil mi lan?
Ne dersen de.
Çok güzel bakın. Şeker gibi.
Oo.
Çok güzeller.
Bak bak şunun güzelliğine bak. Bak atıyorum, yakala. Yakala.
Evet. Şükrü çok güzel bir mavi çıkardı. Şuna bakın ya. Allah'ım şunun güzelliğine bakın maviye. Bakın burada da biraz önce çıkardım. Limon opal. Çok güzel. Açık yeşil. Şurada çok güzel. Şunu bakın. Bakın şu parçanın kalitesine bakın.
Aha. Acı gel gel. Gel şu maviyi çek gel.
Mavi mi?
Her şeyin üstünde.
Nerede? Ha şu mu?
Ağacın üstüne düştü.
Oo, buraya mı düştü lan? Oo, Allah. Anam anam anam. Şu maviye bak ya.
Çekiç versene bana bir tane.
Şöyle.
Bana bir çekiç versene. Patlatmamız lazım.
Neresini?
Şurayı.
Çok güzel bir opal damarı yakaladık. Harika mavi kalsedon. Aslında bu taş kalsedon opal arasında bir taş. Çok değişik bir oluşum. Evet. Çok güzel bir rengi var. Muhteşem.
Oynuyorum.
Sesini, çocukların sesi gidiyor mu?
Müzik koyarım ya, sorun değil.
Evet.
Abi nasıl bir ton var bunda ya?
Çok temiz yerini seçtim ama. Hep damarlıydı biliyor musun? Çatlak damarlı. Şurada makine de seçiyor. Bir de kalsedon zor kesiliyor. Kenarından bir parça almak için çok uğraştım. Bak şurayı kestim.